O kapının girişi, bu kapı şurası herhalde. Şu, ha şu duvar. Herhalde. Öncelikle kandilinizi tebrik ediyorum. Rabbim hayırlara vesile etsin inşallah. Kendisi daha önce de birlikte çalıştık. Kutsal mekanları, İslam şehirlerinin fotoğraflarını çekiyor. Biz de bir farkındalık oluşturmak adına bugün fotoğraf sergisi açıyoruz. Mescid-i Aksa, ümmetin hayali, kanayan yaramız, ilk kıblemizin bir an önce özgürlüğe kavuşmasını temenni ediyoruz. Bunun için dua ediyoruz. İnşallah bu farkındalıklar Selahaddin Eyyubilerin yetişmesine vesile olur ve bir an önce Mescid-i Aksa gönlümüzdeki yerine kavuşur ve zulümden kurtulur. Filistinli kardeşlerimiz Mescid-i Aksa başta olmak üzere o kutsal topraklarda çok büyük sıkıntı çekiyorlar. Biz de bulunduğumuz yerden onlara dua ediyoruz ve bir farkındalık oluşturarak insanların bu konuda bilgisinin oluşmasını arzu ediyoruz.
Mescid-i Aksa için bir farkındalık olması için e, bu tür girişimlerde bulunuyoruz. E, sağ olsun başkanımız da elimizden tutunca e, böyle güzel işler çıkıyor.
Hayırlı olsun.